<gasps> Ay. İçi böyle. Aa, çok güzel. Ay, şeker komasına gireceğim gerçekten. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün yepyeni bir Hadi Deneyelim videosu var. Hadi Deneyelim benim kanalımda bir konsept. Şimdiye kadar iki tane Hadi Deneyelim çektim herhalde. Farklı dondurmalar ve farklı sağlıklı atıştırmalıklar. Uzun zaman çekmemiştim. İzine gitmiştik, gelmiştik. Ama en son Kerimcan Durmaz'da AMERİKA'DAKİ ABUR CUBURLARI denedim videosunu görmüştüm. Ve burada Hollanda'da böyle Amerikan abur cuburlarını satan bir mağaza var, Yamin diye. Şimdi oraya birlikte gideceğiz ve abur cuburlar alacağız. Çok heyecanlıyım çünkü o dükkandan geçtiğimde her zaman böyle bakıyorum neler var diye. Şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz. Aşağı inelim, kombinimi göstereyim size. Ve kombinim bu şekilde. Biraz deri oldu ve kendimi kabak gibi hissediyorum. <laughs> Kamerada biraz kırmızı görünüyor ama turuncu. Onun üzerine böyle kolsuz ceket giydim. Bunu Zara'dan aldım. Yeni sezon böyle. Ve altında pantolonum var. Onu da Zara'dan aldım ama geçen senenin ve botlarım da Zara'dan. Ama onlar da geçen senenin. Böyle bir kombin. Çanta almadım yanıma. Bilmiyorum. Çanta takmayı her zaman sevmiyorum. Çarşıya geldik şimdi. O dükkana yaklaşıyoruz. Sizinle birlikte bakacağız neler var, neler yok. Evet arkadaşlar, mağaza bu şekilde. Burada Halloween için özel şeyler geldi gördüğünüz gibi. Ay, şu Oreo'lara bak. Allah'ım, burada gez gez. Canım her şeyi çekti şu an. Şunlara bak. Çok büyük. Şekerler. <gasps> Aa, bunlar ne? Anne, biz buradan çıkamayacağız bu gidişle. <gasps> Ay. Neyse. Ben biraz bakayım neler var neler yok. Onları da çekerim. Her şeyi çekeceğim. <laughs> Evet, şunlar çok meşhur. Şunlardan aldım. Bu fıstık ezmeli. Bir de strawberry cheesecake, çilekli cheesecake bir Oreo aldım. Çok farklı. Ay, burada da şeyler var. Ve şu M&M'den aldım.
Bundan da aldım.
O ne? Evet. O da Amerikan bir şey. Pop Tart. Ondan da aldım. Skittles'lar da var. Bir de şunlardan alacağım çünkü bunu da çok gördüm. Evet arkadaşlar, aldık. 18 euro falan tuttu. Evde birlikte deneyeceğiz. Şimdi bir yerde oturduk. Annem canım bir şey çekti dedi. Sonra hemen bunlardan denemek istedik. Bunu deneyeceğiz. Bunun içerisinde fıstık ezmesi ve çikolata var. Bu Amerika'da çok popüler ve herkes çok seviyor. Zaten fıstık ezmesini seviyorsanız bunu kesin seveceksiniz. Şimdi açalım bakalım içi nasıl görünüyor. Aa, Bunlar böyle. <gasps> Çok güzel görünüyor. Oreo gibi. Çikolatalı kaplı. Böyle şimdi bir dişleyelim bakalım nasıl görünüyor. Çing. <laughs> Güzel. Normal çikolata. İçerisinde de fıstık ezmesi var. Beğendik. 10 üzerinden 8.
8.
Sonunda eve geldim. Çanta bu şekilde. Bir tanesini dışarıda denemiştik. Onu gördünüz bunlardan. Ve bu aslında orijinali değil. Orijinali daha farklı. Ama bu da çok benziyor. Yani tadı aynı. Bu 3 euroydu. İçerisinde 6 tane var. Güzeldi. Yani güzel bir atıştırmalık. Fıstık ezmeli zaten. Şimdi diğer bir atıştırmalığı deneyelim. Ve şimdi bunu denemek istiyorum. Çünkü bunun hakkında çok güzel şeyler duydum. İsmi Hershey's ve içerisinde Oreo gibi bir şey var. Cookies and cream. Çok güzel görünüyor. Böyle ince bir çikolata gördüğünüz gibi. Ve arkasında işte o cookieslerden var. Böyle top top şeklinde. Önü de bu şekilde. Ve çok güzel kokuyor. Oreo'nun iç kısmı gibi kokuyor resmen. Küçük bir parça alalım. Bugün şeker komasına gireceğim. <laughs> Tadına bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Aslında Oreo'dan pek fark yok ama bu Oreo'nun tersi. Yani Oreo'nun içindeki sanki bu dış kısmı ve Oreo kendi kurabiyesi de içindeki. Ama çok güzel. Beğendim bunu. Ve şimdi gelelim Pop Tarts'a. Bu da çok meşhur Amerika'da ve bunun çok fazla türleri var. Ben bunu aldım. Bunun içerisinde esmer şeker ve tarçın var. Böyle. Bunu iki türlü yiyebilirsiniz. Ya böyle çıkartıp normal yiyebilirsiniz ya da mikrodalgada ısıtabilirsiniz. Yani bilmiyorum ama bizde mikrodalga yok. O yüzden öyle normal yiyeceğim. Çok merak ediyordum çünkü bunu herkes de görüyordum yabancı YouTuber'larda. Bunun da fiyatı 2 euro ve içerisinde 2 tane var ama herhalde biraz büyük. Güzel görünüyor. Aa, çok güzel kokuyor. Çok güzel tarçın kokuyor. Böyle. Bu normal herhalde bisküvi gibi. İçerisinde de o şeker ve tarçın var. Tadına bakalım. Çok güzel. Sanki elmalı turtayı içine sokmuşlar gibi. Gerçekten elmalı turta gibi tadı. Ama beğendim. İçi böyle kahverengi, o esmer şeker olan. Tamam, bunu da denedik. Bunu birazdan yiyeceğim büyük ihtimalle çünkü çok güzel. <laughs> Şimdi bence bir içecek deneyelim. Ve kardeşim az önce bunu söyledi. O da bunu tanıyormuş. Bu da tam Amerikan içeceği. Dr. Pepper. Yani bu marka orada çok meşhur. Bu vanilyalı. Bu kola gibi bir şey mi acaba? Onu merak ediyorum. Fiyatı 1.95'ti. Rengi nasıl hiç bilmiyorum. İlk kez deneyeceğim.
Dat is rood.
Çok farklı kokuyor. Merak ettim. Bilmiyorum. Güzel ama kötü değil. Vanilya tadı var. Böyle hafiften sanki kola geliyor ve vanilya. Yani o kadar. Ama güzel. Kötü değil yani, güzel. Benim içeceklerim pek aram olmadığı için yine almam. Ama içeceği seviyorsanız bence güzel bir içecek. Şimdi gelelim başka bir atıştırmalığa ve bunu da çok merak ediyorum. Çünkü içerisinde matcha var ve beni uzun süredir takip edenler biliyordur ki matcha'yı çok severim. Yani matcha içmeyi çok severim. Yemeği sever miyim bilmiyorum. Onu şimdi göreceğiz. Bu Kit Kat ve dediğim gibi içerisinde matcha var. O da yeşil çay. O yüzden yeşil çay matcha yazıyor burada. Bunun fiyatı 1.85'ti. Yemyeşil. Ay çok güzel görünüyor. <gasps> Aa, çok güzel. Komple açsak mı? Açalım bence. <gasps> Bunun bir resmini çekip Insta'ya mı atsam? Öyle yapayım. <laughs> Evet. Kokusu matcha gibi. Bunu çok merak ediyorum. Tadına bakayım. Sevdim. Evet. Matcha tadı geliyor hafiften. Ama çok güzel. İçi de bu şekilde normal Kit Kat gibi. Matcha'yı, yeşil çayı seviyorsanız bunu da seveceksiniz. Ve kaldı 3 tane yiyecek, bir tane de içecek. Bunu deneyelim bence. Çünkü bu da Amerika'da çok meşhur ve herkes çok sevdiğini söylüyor bunu. İsmi Butterfinger diye geçiyor. Tereyağdan mı yapıldı bu? Bunun fiyatı 1.60'tı. Şimdi bakalım nasıl görünüyor. Fıstıklı herhalde. Evet, fıstıklıymış. <laughs> Böyle kırılmıştı zaten. Ah, içi bu şekilde. Biraz turuncu, kahverengi. Bu şey kokuyor. Snickers. Aynı Snickers kokuyor. Tadı da aynı mı acaba? Snickers'ı çok sevmem. Ama bunu çok sevdim. Bu içerisinde gördüğünüz şey sanki böyle kat kat ve kıtır kıtır. Ağzınızda hemen böyle, zaten sesini duymuşsunuzdur. Ama çok yoğun. Yani hepsini yiyemezdim. Ve şimdi neler kaldı? Burada bir tane Fanta'mız var. Bunun içerisinde mango olduğu için bayağı şaşırmıştım. Daha önce hiçbir yerde görmedim. O yüzden bunu bence şimdi deneyelim.
M&M var. Bunun içerisinde brownie fudge var. Yani biraz böyle brownie kıvamında. Ve Oreo'muz var. Bu da çilekli cheesecake tadındaymış. Çok merak ediyorum üçünü de. Önce bu mangolu Fanta'yı deneyelim. Bence çok şekerli ve mango kokusu yoğun geliyor. Bir rengine bakalım. Böyle portakal tadı ve mango tadı geliyor. Ama fena değil. Ve kaldı iki atıştırmalığımız. Önce bu Oreo'yu deneyelim. Bunun fiyatı 2 euro 50 kuruştu. Normal Oreo'lardan çok daha pahalı. Çünkü burada marketlerde satılan Oreo'lar genellikle 1 euro. En fazla 2 euro olur ama 2.50 hiç olmaz. Ama o mağazadaki satılan şeyler hep daha pahalı oluyor zaten. Çünkü farklılar ve Amerika'daki abur cuburlar olduğu için biraz daha pahalı oluyor. Aa, çok çok güzel kokuyor. Çok yoğun bir çilek kokusu var. Ama güzel. İçini göstereyim size. İçi böyle. Deneyelim. Çok güzel. Sadece çilek biraz yoğun ama cheesecake olduğu için zaten yoğun olacaktı. Ay, şeker komasına gireceğim gerçekten. Son atıştırmalığımız kaldı. O da bu M&M'in brownie'lisi. Bu ne kadardı? 2 euroydu. Normal M&M gibi ama içi nasıl? Bir dişleyelim. Normal M&M gibi içi ama brownie gibi ve böyle biraz sakız kıvamı var. Yani çiğniyorsunuz bayağı. Ve yoğun bir çikolata tadı geliyor. Yani yoğun çikolata sevmiyorsanız bunu sevmezsiniz büyük ihtimalle. Ama ben sevdim. Güzel yani. Ve videonun sonuna geldik. En sevdiğim şey buydu. Bu Pop Tart'lardan. Çünkü tarçınlı ve çok güzeldi. Gerçi çoğu şeyi sevdim aslında. Şu matchalı KitKat da tam benlikti. Bu da çok güzeldi. Bu da çok güzeldi. <laughs> Belki Türkiye'de bir yerde bulabilirsiniz. Yani bilmiyorum. Ama görürseniz, denk gelirse alın bence. Çünkü hem farklı şeyler hem tatları çok güzel. Ya da belki bu tabii koronavirüs geçerse yurt dışına çıkarsanız böyle atıştırmalıklar alabilirsiniz. Uzun zamandır hadi deneyelim çekmemiştim ama özlemişim çekmeyi. Bu hafta gibi yedim gelmeyecek çünkü hadi deneyelim'i çektim ve bir vlog daha gelecek bu hafta. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.